Biraz açtım, diğer demiri yedim. Hayır ya şey, video çekeceğim. Sıkıldım çünkü. Gamble gamble.
Sen arkada vur. <laughs> Ya hayır ya.
Gamble gamble bebeğim.
10 dakika sürüyor burası ya.
Kendimi konuşmak için, motivasyon olması için video çekiyorum.
Gamble gamble.
Gamble gamble. O sırada balls'larla oynuyor. O değil ama stres balls'ları.
Hı.
Oğlum benim iki tane şeyim var, tamam mı, böyle stres topu gibi bir şey. Ondan sonra bunların şey... Oha.
I have two balls too.
Bekle oğlum, bunun şarkısı çok güzel la. Evet, sesi açayım mı senin duyman için? Tamam, geçeyim. Ama başı daha güzeldi. Sana gösterdiğim şey de daha kötü.
Ne?
Allah. Şimdi ses ne kadar? Tam yarıda olsun. Oğlum en baştaki müzik çok güzeldi. Yine onu istiyorum. Birisi gelene kadar shop'a bakmak istiyorum ama room açtım. Aslında birisinin room'u var mı, yok. Ben bir store'a bakayım. Hiçbir şey yoksa.
Need something?
EA Sports did a game.
Oo.
Ooh, damn.
Minecraft mı? Aa, Minecraft değilmiş ama Minecraft'ın şeyinde. Görünüşünde. Greek.
Geldi.
Oo, <laughs> oğlum.
Nerede o? Orada değil mi?
Rusça yazıyor bunda. <laughs> Bu ne kadar? 15.000.
Left neresiydi? Sağ mı sol?
Left sol geri zekalı. Tamam birisi.
Ha.
Aha. Tamam birisinin şeyi var.
Rise and shine. Okay baba. Kartlar nerede ha? Reincarnation ve Hush. Reincarnation neydi? Hatırladım. Oha. Bunların ikisi de çok güzel.
Derin.
I'll keep this.
Ne? 10 ya da 10 ya da 11 olmalı. Çünkü 9 olamaz. 8 olursa 17 oluyor. O zaman tutmazsın. Aslında yine tutabilirsin. Ama yüksek kartlar zaten sende olur. O yüzden çok gereksiz olur. Ben bir tane Hush kullanacağım.
One more?
Tamam ver abi. Sakin. Şu an onun gördüğünde bende şu an 16 var. 16 artı şey. Hadi sen bir tane daha al, sonra kötü olsun sana. Aa,
I'll stay.
kalsın.
One more?
Ne? Oha, şanslı.
I'll keep this.
Bir tane daha almak isteyeceksin. Bir dakika. Sende 2 olursa 17 oluyor. 3 olamaz, 4 olamaz, 5 olamaz, 6 olamaz. Yani ya 2 var ya da sıçtın. Oğlum. Hadi hadi.
Derin! Aa, kızıyorlar artık, yeter ya. Aman da bağıracağım.
I'll keep this.
Ne oluyor Erkin orada?
Ha, derine bağırıyor.
Ha tamam. Ben kazandım.
Ben iyi bir çocuğum çünkü.
Hı hı.
Ben iyi bir çocuğum çünkü. Bana bağırmıyorlar.
Sen iyi bir çocuksun zaten, sana bağırmazlar hiç.
Aa.
Reincarnation V7.
Ben direkt 7'yi kullanacağım.
Give me another.
Ondan sonra yani devam kardeş. <laughs> 7'yi kullan. Tamam.
I'm gonna stay.
Kalsın.
Another one.
Ne oldu? Benim elim yok, sorun çıkaracak çocuk. Terör estirecek.
I'll stay.
İlk konu başlığı buluyor. İlk konu başlığı buluyor.
I'll stay.
Hadi. Ah be. Adam da 6 varmış. Oh. Bir şey olmaz. Return, refresh. <gasps> Return çok güzel doğru hatırlıyorsam. Refresh de çok güzel.
One more.
Oğlum. Çok iyi kartlar. Hadi abi. Aa, ona gelemez ki ama bana ya. Tamam, refresh güzel.
One more.
Ve return de güzel.
Demir,
Efendim.
I'll keep this.
su içmeye gittim şey yaparken arada.
Tamam.
Give me another.
Hadi 8. İşte bu. <laughs>
I'm gonna stay. I'll keep this.
Aha, kazandım. Ya kazandım ya da eşitlik. Umurumda değil. Çok iyiyim şu an. Ben kazandım. Of, şansım güzel. Gamble gamble. Gamble gamble. Oğlum ağzımda 3 tane yara var. Nasıl oldu bilmiyorum.
<laughs> Demir, ben biliyorum neden oldu.
Give another.
Neden Erkin? Ya hayır.
Hit me.
Tamam Erkin sakin.
Another one.
Yapma. Erkin sağırlaştıracağım böyle yaparsan.
Burnuma bir şey girdi.
Zaten şu an daha sesin gelsin diye şeyi kapatıyorum.
Another one.
Sesin geldiği yeri kapatıyorum.
Burnuma bir şey girdi.
Ya ben bir şimdilik bir sağırlaştıracağım, zaten benim sıram değil.
Hayır. Hayır.
Tamam, bence öğrendin, sağırlaştırmadan çıktım.
Demir.
Efendim.
Hatam.
Refreshledi. Oha. 10 çi.
One more.
Şimdi benden iyi olması için 4 lazım. Ya da 6 lazım. Ay yok, 6 değil. 5 lazım. 5 olamaz. 4 olamaz. Yani <laughs> ben kazandım.
I'll keep this.
Bir şey söyleyeceğim.
Eğer şey verirse, perslerse.
Ben seninle tanıştığımda ben Zeki Demirler'in olabileceğini düşünmüştüm.
One more. I'll keep this.
Ve varmış sadece. Bir tane tanıyorum.
Kim?
I'm gonna stay.
Sen.
Ben zeki değilim. Ya çalışsam <laughs> akıllı olurdum da.
What the Sigma? Actually.
Bak ben 8. sınıfa kadar hiç çalışmadım. 8. sınıfta herkes ne demeye başladı söyleyeyim mi? Demir eskiden ne güzel çalışıyordu, ne güzel şeyler alıyordu. Tek kötü almamın sebebi ders dinlememeye başladım.
Give another.
Kötü almıyorum aslında. Yine normalin üstünde alıyorum. Ama yine de çok
What the Sigma?
İkim yok. Tamam.
I'll stay.
Kal. <laughs> Adamda 1 ve 2 var.
Tam sıkıldım ben Half-Life'tan şimdi Deep oynayacağım.
Gamble gamble.
Gamble gamble. I don't want to be a gambler.
Oğlum adam 1, 2 ve 3 aldı. Hadi şimdi de 4'ün olsun, <laughs> çok komik olacak.
I'm gonna stay.
O kapalı kartta 4 çıkacak böyle.
Give me.
Aa, 7 aldı aga be.
I'm gonna stay. I'll stay.
Eşitlik. Adamda 6 varmış. Vallahi hiç hesaba uğraşmadım az önce. <gasps> 17 güzel. Şimdi 17'yi vurmak istiyorsam 8 falan lazım.
Give me another.
Demir, bir şey soracağım.
Efendim. Hı.
Sen Ankara'da mısın?
Evet.
Ha tamam.
<laughs> Neden sordun?
Give another.
1 mi? Abi.
Ha, çünkü bilgisayarın var mıdır diye düşündüm de.
Give another.
Var da şu an alamam ki Deepwoken.
Hayır hayır, şey için, Deep alman için değil, şey için, başka bir şey. Ya yetecek mi daha doğrusu?
Minecraft. Ha, bendeymiş sıra.
Give me another.
11 en fazla gelebilir yani, iyiyim. Oo, 11 geldi. <laughs>
I'll stay.
Çok mutluyum.
POV Demir uses his luck in fucking
I'll keep this.
Hayır ya, iki şekilde de kazanmışım.
gambling game.
Çünkü adam üstüne çıkmıştı ama normal sayın. Yine de yani tam 21'i vurdum. Ve adamın kaç canı var? Aa, adam, ben kazanmışım.
Aynen öyle diyeyim.
<laughs> Ne diyebilirim? Gamble gamble bebeğim. Yes.
Gamble gamble bebeğim.
İki tane falan Trump kart kullandım bir de. Birkaç tane Obama kart kullanmam lazım. <laughs>
Obama flag.
Anladın mı?
You're playing.
Hayır, hani Trump kartı var.
Stupid black monkey. Black monkey.
Hani
Shut up. Black monkey.
Ha? Black monkey. Want to black monkey.
Ben sağırlaştıracağım.
Du, du, du.
<laughs> Evet neyse tamam. Tamam abi, bir daha gelebiliriz. Yani Trump kartı var ya, bir de o yüzden Trump kartı olduğu için Obama kart yani, anlıyor musun?
Trump kartı ne?
Trump kartı yani özel kartlar işte yani. Gamble gamble gel benle görürsün.
Ya hayır.
Ama Erkin gamble gamble ya.
Fuck that gambling bro. Rahtan.
Gamble gamble. Ne kadar param var? 4700. Bunlar ne? Ha, kod. Bu ne? Shop rework. Okey, bu ne? Ha, para satın. Ay, donatelemek. Bu ne? Ha tamam, bunları biliyorum. Bunlara siz izlemek istiyorsanız anlayın. Bam. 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 Okey, şimdi find room. Bunu değiştirebiliyoruz. Ya da bir dakika.
Hayır.
Ben bir... Yok, ben custom yapmak istemiyorum. Yanlış bastım. Hayır. Hayır, return.
Burayı da
Erkin mikrofonla nefes almaz mısın?
burası daha ne oldu bence. Okay.
Welcome back, player.
Welcome, welcome.
Gamble gamble.
Gamble, gamble. Yeah.
Welcome back.
Welcome'ı duydum öyle welcome.
Welcome back.
Child.
Welcome back, child.
Kanka bak, sesini kalınlaştırınca çok kalın oluyor ama normal konuşunca çok ince duruyor.
Welcome back, child. Welcome back, child. <laughs>
Papa, may I have Cookie? No.
No diabetes. Roll back to kitchen.
I don't want to roll back. You can carry me on.
No.
Yes, you are.
Aa, birisi direkt geldi startla.
You need to.
Startla.
You need to carry me, Dad. I'm too obese. I'm like queso, you know.
Of, <laughs> ya. 5 saniye yeni bir konu açtıktan sonra niye böyle <laughs> saçma şeyleri başlıyorsun?
Dad, I'm queso, you know. Like doom doom.
<laughs> Doğru.
I'm jumping jacks on my PC and 100 deaths on Alaska, you know, because of the tsunami.
Ya Erkin.
I created.
Anlıyorum Erkin. Anlıyorum. Sakin. Return mü? Return neydi? Benim return mü onun return mü? Bakayım. Okey. Okey. Ver kardeş.
Give another.
Yani şu an kötü bir şey olamaz bana.
One more.
Şu an bana 4, 5 ya da 3 falan lazım ama hepsi ya bende ya da onda.
Hayır, bu slot da gitti.
Ondan dolayı
Ya oğlum
ne yapabilirim? Bunu koy. Ver. 21. İşte bu. Gamble gamble. Erkin işte gamble gamble. Yüksek zeka gambling bebeğim.
geldi.
One more. I'll keep this.
Gamble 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 gamble. Erkin, biz seninle bunu oynasak ne eğlenceli olur ya.
I don't want to be a gambler, you know. I don't want to be a...
Gamble gamble.
I'll keep this.
Evet, adam bence, evet adam bir yoksa adamda kesin üstünde. Aslında bir olabilir. Neler var?
One more.
Seni gidi pislik. 11 gelmezse çok iyiyim.
Give another.
Adam üstünde. Erkin, sen hala Deep Walk'un mu oynuyorsun?
Hı hı.
Evet.
I'll stay.
Slotumu kaybettim.
Erkin.
18 level'lık.
O ne demek oluyor?
Yani ben kendi şey ana slotumu öldüm. Gitti slotum.
I'll keep this.
Yani şöyle düşün neydi? Hesap gitti gibi düşün.
Ha, aga be. Bu arada
Bir daha kasarım ama kolay.
Yani ne diyebilirim, ağlamayacağım.
<laughs> Demir. Şey yapmaya çalışıyorum şu an. Doğru düzgün oynamaya başlamaya çalışıyorum. Doğru düzgün oynayamıyorum çünkü ben kötüyüm.
Ne ağlamayacağım. Gelişiyorum.
Demir.
Give me another.
Uuu, aa. Çok iyi diye düşünüyorum ama o kadar da iyi değilim. Çünkü ben düşündüm ki 6 Trump card'ını koyacaktım. Ondan sonra 21 yapacaktım. Ama zaten bana 6 geldiği için istediğim gibi oldu.
Give me another. I'm gonna stay.
Teşekkürler. Kalsın.
Give another.
Pigeon tam şurada.
Give another.
Pigeon. Pigeon nerede?
Another one.
Pigeon. Vented, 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 vented.
Şimdi adam 10'dayken 21'in üstünde olamaz ki. Ben de çünkü zaman
Hı hı.
hayır.
Fortitude'u 5 yapacağım.
I'll stay.
Agility 3. Intelligence 0. Yok hayır, arttır.
Bence adam üstünde.
I'll stay.
Hadi. İşte bu.
15 pointim var. Şimdi Strength'e 5 verelim. Yok 6 verelim.
İşte bu yüzden Erkin gamble gamble.
Fortitude 3. Agility 4. Intelligence 2. Origin. Art of Village.
Hepsi strength bebeğim. Hepsi agility. İkisinden birisi. <laughs> Ben öyle statlı bir tane oyun varsa hepsini bir tanesine basmayı seviyorum. Çok eğlenceli oluyor.
One more.
Hı.
Ben niye 6 basmadım? Ben o kadar derin düşünüyordum ki.
Give another. I'll keep this.
Yanlış yaptım ama bir şey olmaz.
Another one.
Oh, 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 işte bu gamble gamble Erkin.
I'll keep this.
İşte bu yüzden gamble gamble. Adamın kazanma şansı yok eğer şey yoksa, geri koyma kartı ya da refresh'i falan yoksa.
Hı.
Bloodshed mi? Tamam abi, öyle mi oynuyorsun? Bende Bloodshed var mı ki?
Çorba içmez değil mi? Yetmez abla çorba.
Demir.
Refresh çıkardı efendim.
Demir Strongest gel hemen.
Bekle, maçın ortasındayım.
Yok bekle diye bir şey yok.
I'll keep this.
Geleceksin şimdi.
Ya az bir bekle. Bak harbi az.
Another one.
3 dakika falan.
I'm gonna stay.
Hadi. Hadi. Bu adamı hızlıca ezmem lazım. Erkin için. Erkin için.
Ben zaten.
Mal mısın? Daha kötü yaptı.
Atılsın diye çıkardım. Ya public'e girdim yanlışlıkla.
8, 7.
I'll stay. I'm gonna stay.
Tamam. Sonunda ya Allah. Tamam. Bunu kazandım. Hadi hızlı hızlı geç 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 geç. 3 dakikanın altında bitirmeliyim bu oyunu. Hadi hadi. Hadi speedrun speedrun speedrun. Her sene speedrun dediğimde daha kötü yapmaya başlıyorum ama kimin umurunda. Adamın bir canı var, benim 13. Kim kazanır? Bu 17. Pass.
I'll keep this.
Hadi keep'le. Hadi pass'le. Pass bas.
I'll stay.
Evet tamam. 6 olamaz, ben kazandım. Evet güzel tamam, geç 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 geç. Hadi adam ölsün. Tamam hadi geç geç geç. Adam öldü, kazandım. Hadi geç şunu, çıkabildiğim yere geçebilir miyiz arkadaşlar? Tamam. Şimdi eğer ki 5 saniye bekle.
1, 2, 4, 5 hadi.
O kadar hızlı say. Bekle.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet arkadaşlar, bugünden bu kadardı. Sevdiyseniz like atın isterseniz.